Sizi böyle ikinizi yan yana görünce gözüm bir üç arıyor. Kim o biliyorsunuz değil mi? Olsan, Olsan mı arıyor? Ki, Olsan Olsan bir de Olcay abi var. Tabii abi, Olcay başka. Abi. Olcay, ayrı. Olcay o biraz değil. daha abimizdi. Tabii Olcay sizin büyüğünüzdür. Ama Ozi ben Necip. Ben hep böyle ikinizi bir hep arada görünce hep gözüm, gözüm Ozi'yi arıyor benim. <laughs> o şarkı vardı hep yanın. Ne yapıyorsunuz? Görüşüyor musunuz? Musun? <laughs> Nasıl keyifli? Görüşüyoruz. Görüşüyoruz. ben her, her gün, canım. yani her gün konuşuyorum. Haftada 2-3 yani, kez konuşuyoruz. İyi mi? Her şey yolunda mıymış? O iyi. O zaten Burak abiyleydi beraber. Tabii. İyi o da sözleşmesi bitti herhalde bu sene. Yok onun... bir, senesi bir senesi daha şey var. Bir daha sene var daha var galiba. Bir senesi daha var. Şey bakalım böyle şey. üçünüzün olduğu en unutamadığınız maç hangisi diye sorsam aklınıza gelir mi? Hangi maç? Mağlubiyet de galibiyet önemli değil. Böyle birlikte yaşadığınız bir duygu. Yani böyle Ozil oynadığın maçları maçı, hatırlıyorum. Yani Neco ile ne mi oynadığım maçları? Üçümüzün, üçümüzün oynadığı, oynadığı maç... maç var mı acaba? Ona bakmak lazım. <gülüyor> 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 Onların vardı da benim var mı bilmiyorum. <laughs> Vallahi Oynadığınız olmasın. Böyle unutamadığınız bir maç, bir duygu desem. Benim maç var abi en Hangisi? Çok. hangisi? İki tane var aslında abi biliyor musun? Bir Leon tane maçı. Bir Leon maçı. Ah, maçı. Bir yani, maçı, maçı, maçı. ya. Bir daha ama bir Fener maçı. Ama Lyon maçı? İçerideki mi dışarıdaki mi? Ben, ben, de ayrı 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 üzücü. ben, ben buradakini maçı. diyorum tamam, ya. Ben buradakini diyorum ya. Buradaki ne? tamam ama içine dışarıdaki. Fabi hata yapmaz dışarıdaki... yapmaz o maçta hata yapmaz. Ama o neydi? Balboyana biz... mıydı o şeyde oynayan? Dışarıda yaptı. Bütün kariyerini bize oynadı. Ama yine içeride bir şansım vardı anladın mı? Penaltılara geldi. O maçı üzüldüm. Bir de şey maçı çok üzüldüm abi. Bu Fabri'nin Fener maçında bu şampiyonluğa gittiğimiz zaman. Ya boşa çıktı. Emel'in kafa çıktı ya bir abi yemin ediyorum o gece hiç uyuyamadım biliyor musun? Bir de Sabah 9 falan. de. Yani, şampiyon olduk ama o maç çok çok üzülmüştü. Senin? Üzüldüğüm maç mı? Ne bileyim Sevindim böyle hatırladığın hani her ikisi de olabilir. Abi ben ben Fika diyeceğim tabii de muhtemelen. Yani üzüldüğüm maç, yenildiğim her maçtan sonra al sor. Biz Türkler 4-5 gün uyku uyumuyoruz. Çünkü yani özellikle ben de Necip, ikimiz de Çocukluğumuzdan beri hani sadece Beşiktaş'ı bildiğimiz için. E... Cenk bizim maçlara geliyordu izlemeye o zaman. Abi ben oynadığım dönem Cenk maç izlemeye geliyordu. Söyle Abi neyigiriyorsun? Ben o zaman <laughs> Almanya'ya geldi, Wolfsburg evet. şampiyonlar ligine gitmiştik, Wolfsburg maçına geldi. Siz nereden tanışıyorsunuz peki? Arada? Biz, biz... Ben Alman milli takımda oynuyordum, Necip Türk mill takımda. Almanya karşısında oynuyorduk, hmm, 15-16 yaşlarında. Ama şöyle. Beşiktaş bir gün Şampiyonlar Ligi'ne geldi Wolfsburg'a. Wolfsburg, hmm. Ben babamla Frankfurt'tan atladım abi arabaya Wolfsburg'a gittim. Kamp oteline. Göya futbolcuları göreceğim orada. Ee, onlarla tanışacağım. O, o o şey takımda Necip de vardı. Ee, ondan sonra gör bak ki Allah bana hmm. nasip etti ben o forma altında evet, oynadım. Evet. Neco'yu bana bir kelimeyle bir cümleyle anlat desem. Ya cümleye de gerek yok. Bana sen bir Necip Uysal anlatsana. Tanıdığın Necip Uysal, takım arkadaşı Necip Uysal. Önce şeyden başlayalım. Takım arkadaşı Necip Uysal. Necip'le oynamak nasıl bir şey, nasıl bir oyuncu? Yani yüzde güvenebilirsin. Aynı sahayı, e, aynı sahada, aynı... Yani ilk 11'de birlikte oynuyorsan gözü kapalı güvenebilirsin yani. Bir, ne bileyim bir yere çıktıysan arkanı kapatacaktır. E, koşmamazlık etmez. Her zaman yüzde yüzünü verir. Dışarıda güvenmiyor e, <laughs> mu? Yok dışarıda da Sağdın güveniyorum da mi? sağda çok farklı. <laughs> Başka abi. Handikapını hadi kapını söyle. Tamam. Bunlar güzel yönleri. Bunları herkes söyler. Tabii, de söyle Ona da soracağım şimdi. aynısını öyle söyle. Handikapı yani ben görmedim handikapını. Yani <laughs> Neco'nun bir kızdığında yürüyüşü var. Bayılıyorum. <laughs> Aynen böyle arkaya. Kartal gibi yürüyor. <Aynen>. Böyle. böyle <laughs> O ama handikap değil. O güzel bir şey abi. <laughs> Hayır, yok aklıma Geçen geldi. Handikap asladım o videoya rastladım ben de. İnanılmaz güldüm. Hatta Liverpool maçından galiba o, o, o video. E, li, yani şey çok duygusal Necip gerçekten. Hani kö, hepimiz kötü oynayabiliriz. O kötü oynadığında veya bir hata yaptığında e, çok kafasına takabiliyor. E, handikapı onu diyebilirim. Hmm. Evet. Da benden daha fazla takıyor aslında. Öyle o. mi? Tabii canım o, o, benden daha fazla takıyor. Öyle. de Şenol amca biraz şey yapıyor ona baskı. <laughs> Öyle <gülüyor> mi? Tabii yapar biraz ona. Kötü oynadığı zaman. Ya vallahi Cenk... eee Öncelikle çok iyi bir futbolcu. Ee, Sağda zor zamanlarda topu verebileceğin yani nadir insanlardan hmm. biridir diyelim. Yani kilit açar diye söylerim ben onun için. Yani öyle. Handikapı dediği gibi o benden daha fazla takar. Evet. O, o yüzden o, onlar yani. Yani kötü oynadıysam kafama çok takar. Çekilmez Cenk kötü oynadıysa. Cenk'in senin hatırladığın en iyi maçı hangisiydi? Cenk'in benim hatırladığım. Ben söyleyeceğim onu söylesin o. Allah Allah. Çok maç iyi oynadı Bana göre. Ya. Senin ama böyle şimdi bir anda akla gelmez de gelince aynen, söylüyorum. Gelmez de gelirse söyleyeyim abi. Şimdi düşüneyim biraz hangi maç olduğunu da. Sen? Senin geldi galiba. Benim oynadığımı söyleyeceğim şimdi. Ee, biz Galatasaray'ı yenmiştik. Evde 3-0'lık bir hmm. maç var abi. Şu şeyin Taliska'nın şey attığı gol. Oha o bir 3-0 Hayır. Abi maç 7 falan bitmesi lazım. Negredo'nun geçip attığı. Negredo'nun geçip şey, attığı. Sonu... Ha şey Mustera'ya geçip attı. Ben bir tane Mustera elinden tamam. kaçırdı vurdum. İkinciyi Tosic attı. Üçüncüyü de Negredo kaleciyi geçip atmıştı. Ama yani böyle üç tane falan benim asistimi yediler. E, maç 7-0 falan bitebilir. O maçta gerçekten çok çok iyi oynamıştım diyebilirim. Seneki... Bir de bu Crystal Palace'da oynarken dedim ya Manchester City'ye gol attım. Hmm. O maçta da gerçekten çok iyi oynamıştım. O iki maç şu an hatırlıyorum. Bu seneki Fener maçında da iyi oynadı. İkinci evet. yarı. İkinci yarı. İkinci yarı, iyi yarı. Oynadık. Aynen. Ama olsun. Senin de, senin de çok iyi oynadın o maç. Bunu Aslında son maçta iyi oynadın biliyor musun? Kasımpaç iyi ya. oynadığı. Daha sonra iyi önemli değil. Yani Necip'in unutulmaz performansı senin açısın, açında. O da Fener Deplasman'ı. Hmm. Hani yıllar sonuna gelen bir galibiyet. Ee, Necip'in çok güzel bir kafa golü. Benim şu an mesela zırt diye aklıma o geldi. Benim bir numara Liverpool abi. Şey, olimpiyattaki Liverpool. Olimpiyattaki Liverpool. Tolga, en, en iyi hatta. oynadığım maç o. Benim. İkinci de Napoli. Of. Kim maçta da ya. benim en iyi mi, in, Hangi, oynadığım maç. Orada mı? Oradaki. Oradaki, oradaki maç. 3-2 yendiğimiz. Bir de buradaki maç. Liverpool derim ben iki maçımı. Ay Napoli abi. orada, yani o nasıl bir maçtı ya? <laughs> Çok güzeldi evet. Ya abi, o maçla da ilgili bir anı var, şey var ya. Mırmıç vardı ya o zaman bizim ne, kale, kaleci, kaleci hocası Mırmıç evet. vardı. Şimdi abi öyle bir maç geçiyor ki. Dakika... 20 mi neydi? Abi adamlar 10 tane korner attı bize. Evet. Bak yemi öyle bir bastırıyorlar ki. Ama ne takımdı onların da o Tabii. zaman. Tabii, i̇nsinye falan filan hepsi. <laughs> Sonra devre arası içeri girdik abi. E, tos işte ayağında buz istiyordu tamam mı? E, ayağı ağrıyor herhalde. Yani e, oradan da Murmiş dedi ki Murmiş de bir tane buz istedi tamam mı? Kimse diyor ki Murmiş ne niye var, buz var? Ister. ya dedi ki şu boynuma koyacağım. Şuraya dönmekten boynum tutuldu diyor. <gülüyor> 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 ya valla abi inanılmaz zor maçtı ama çok iyi galibiyet aldık. Aynen. Böyle maç öncesi bir toteminiz var mı? Totem demeyelim abi. Zaten ya maça ya, giderken hepimiz ya. kulaklıkla müzik dinliyoruz. Ben genellikle ee, annemi, babamı, işte eşimi, çocuklarımı görürüm. Bir gö görüntülü konuşma yaparım. Sonra maça çıkmadan da dua du eder Aynen. maça çıkarım. Ne dinliyorsun mesela? Böyle dinlediğin sürekli bir şarkı var mı? Berkay mı dinliyorsun? Yok. Şu an sana favori şarkım bilmiyorum. Favori şarkım da yok da. Ee, abi pop dinliyorum ya. Hı, Genelde pop. böyle aynen Türkçe pop dinliyorum. Ee, son zamanlarda revaçta olan şarkılar. Ben, o kulaklıkta dinliyor. Ben takmıyorum da. Ben <laughs> yola bakıyorum. Maça konsantre dua ederim. Öyle çıkarım ya. Yani böyle maça... muhakkak mesela sahaya girmeden önce falan yaptığın ya, şey. Ya, bir şey yok öyle. Dua ediyorum işte. Neyse i̇şte, Kovalyaj nasıl bir ölçüde. Çok yetenekli abi. Yani ben yani Beşiktaş'ta gördüğüm bir Guti Hmm. Bir de oydu abi. Yani benim için yetenek diyorsan e, o ikisiydi. Yani Kuvarecma inanılmazdı abi ya. ya. inanılmaz yani bir orta kesiyordu dayak dışı. Vay ya, kafana ya. Dayak dışı İnanıl... dayak içi zaten aynı zaten zaten abi. Zaten şeyler ya, abi, yani. çalımda, ya çok yetenekliydi abi. Guti de öyleydi abi. Guti gitti bir de bize son dönemlerde geldiğini düşün. Yani inanılmaz hmm. inanılmazdı ya. Mesela Piyaniç de diyordun sen. Piyaniç de evet piyaniç, piyaniç de. Piyaniç da çok ama olmadı ya. O ya yani çok büyük abi, denk geldi abi. Öyle mi? Necip'le onu bazen konuşuyoruz. Abi çok yetenekli abi. Yanlış hocanın sistemine denk geldi. Ya bir yani top pas hatası yapmıyordu abi. İdmanı da yani bir yani Barcelona'da o, yani o, oynamaz abi. Yeteneksiz adam anladın Tabii mı? Abi. Yani çok yetenekliydi o da bence. Yani o üçü yetenek açısından Türklere de, de diyorsan şey de çok yetenekliydi mesela benim oynadığım zaman. Yusuf, Yusuf abi. Aa, abi Yusuf abinin ayağından top almak imkansız ya. Delirtir seni. Hep onun bir hareketi vardır. Abi alamıyorsun imkansız. Yusuf abi de çok yetenekliydi. Sen Senin oynadığın Beşiktaş'taki en yetenekli oyuncu? Bence... Yani böyle saf yetenek olarak Kovarejma. Eee... ondan sonra da Kovarejma'dan Tar da Gökhan çok şikayet ederdi ya. Gökhan, Geri dönmüyor diyor abi mi? niye? Hiç, hiç. Ama bana öyle bir futbolcu varsa dönmesin abi. Ama yani çıkamıyordu ya o yüzden. Önde Gökhan, piş önünü, çocuk var ya. Önde kapatıyor o, o, diye mi? Gökhan gerçekten sürekli kenarından pilini değiştiriyordu çocuk git gel git ya gel şimdi. Git, gel Gökhan ya. abi ofansif bir bek olduğu için Tabii. o nasıl bir açık ister daha fazla böyle içeri giren ona alan, alan o alanı açık. açan koğuşma da tam sıfırda çizgide oynadığı için Çünkü evet. alıp kesiyor alıp kesiyor ee, o yüzden bazen sistem ediyordu. Ama Kuvarecim'e gerçekten çok ayrı bir yetenekti abi. Hani bazen artık makarasına bile adamı geçiyordu. Yavaşlıyordu adam bir daha gelsin. Bir, ki da. bir daha geçeyim Aynen diye. Evet çok hani ben böyle bir şey görmedim. Bu kadar kolay geç adam geçen bir adam. En son şu bir turnuva yaptılar şeyden. <laughs> ne izledim i̇zledim hala kuvarecim i̇zledim ben? Kuvarecim'e hala Kuvarecim'e. Sanki biraz i̇zledim. kilo almış Aynen. abi ya. Bir tık kilo almış, almış ama işte ayaklar aynı. Ayaklar nasıl geçecek abi ayaklar aynı. kafayı gördün mü abi? <gülüyor> <gülüyor> en Bak, Yemin ediyorum evet sana ya. kafu abi. Koy oynasın ya. Bizim arkadaşlar bırakmışlar ama Okan hariç dışında. Baba... Okan Hoca dışındakilerin hepsi bizim abi takım kafı koy oynasın abi evet, ya. Oynar. maşallah ya. Biraz Atiba e konuşalım mı? Konuşalım abi. Atiba konuşalım ne hatırlıyorsunuz Atiba'dan? Şimdi Atiba artık gitti. Çok güzel anılar bıraktı bize. Çok hepimizde çok büyük anıları var. Atiba deyince aklınıza ne geliyor Cengiz? Yani ahtapot gibi bir adamdı abi. Hani öyle prime Atiba döneminde. Tabii. Ben yorulan, yorulmayan bu kadar top çalan, bu kadar mesela e, ayaklarına da hakim böyle kolay kolay top kaybetmez de gerektiğinde işte liderlik e, üstlenen, gidip zor zamanlarda önde bazen kilidi açan gol bile atan bir atiba geçti buradan. Bir ara on numara oynuyordu ya. Ya bizim ülkemizi var. benimsedi diyebilirim. Hani çok seviyor burayı, Beşiktaş kulübünü çok seviyor. İnşallah ileride o da yani e, Beşiktaş'ta yine çalışma fırsatı bulurum. Yani gelir inşallah artık Şenol Hoca'nın yanında mı çalışır, altyapıda mı çalışır. Ben kesinlikle Hatiba'nın Beşiktaş'a kazandırılmasını e, düşünüyorum. Bence öncelikle Hatiba çok iyi bir insan. Evet. Yani Biraz yemek yeme işinde şey değil mi ama? Çok iyi. Bir... Abi onun bir genetik bir de ya. Çok dikkat ediyor. Yanılmaz abi. yemeğe dikkat eder. Ama çok iyi bir insan, çok iyi bir karakter abi. Recep İlk abi duruyor mu testlerde hala? Duruyor abi. Evet. Çok iyi bir karakter abi. Diyorum ya hoca da, Şenol hoca da söylüyor. Atiba bir rol model olması. Yani rol Gençlere model abi. Her gün onu söylüyor. Herkes yani Atiba'ya bakın diyor. Atiba'ya, ya bakın, abi, Atibaya bakın. İnanılmaz bir şey abi. Gerçekten. Yani o kadar e, şey daha demin dedin ya adam 40 yaşında Evet. geliyor. Abi bir düşünürsün değil mi? Yani Futbolu bırakmaya geldiğinde dersin ki ya ben yapmayayım. Ya da var abi herkes. insanoğlunun genetiğinde var böyle bir şey. Tabii. Ama hiçbir zaman abi çıktığı zaman sahaya idman dahil hep yüzde yüzünü veren. Yani e, hiç kimseden şey yapmayan öğretici de herkes gençlere konuşur. Şöyle yapın böyle yapın. Yani inanılmaz bir karakter abi. Yani bundan sonraki hayatında da bence Beşiktaş'ta olması gereken bir figür. Yani bundan sonra devam etmesi gereken bir fikir? Ben aynı Burak için de aynı şeyi düşünüyorum. Yani şimdi Hatta bir takım konuşmalar, görüşmeler oluyor. Evet. Ben Burak'ın son e, kaptanlık yaptığı e, yani o dönemi çok iyi hatırlıyorum. Gerçekten şimdi hani senden de aynı performansı zaman zaman duyuyorum, çocuklardan görüyorum, bekliyorum. Kaptan öyle kaptan olunuyor. Evet. Ve öyle bir kaptanın takıma çok büyük katkısı var katılıyorum abi sana. Burak abi de öyle. Burak da öyle. büyük golcüdür ama ya. Çok Çok iyi. Sen tabii sen bizden daha iyi anlarsın. Bakınca fotomografi çekersin ama Buran da yani o işte o sende de o var böyle golcünün bir şey var. O sahada bir tavrı var. Çok iyi. Kokluyor yani. Pozisyonu kokluyor. Ya işte, Nerede olacağını biliyor. Burak nereye? Burak abi kötü oynasa da o an bir şey yapıyor abi. Yani bir bir, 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 şey yapıyor ama inanılmaz golcü zaten Burak abi ona hmm. tartışılmaz bir şey diyemem zaten. Bir de çok profesyoneldir. Çok. Burak'ın biliyorsunuz ama Burak... son Beşiktaş'a gelişi biraz sıkıntılıydı. İşte bir takım gerginlikler vardı falan. Ben de o dönem tam bıraktım yönetimi ama Burak'a bırakmayacağımı söz vererek bıraktım yönetimi. Burak dedim ki yeter ki gelsin onun iletişimini beraber yapacağız. Ve ben size şöyle söyleyeyim. O gergin dönemden Burak giderken tribünlere sarılarak gitti. Evet. Yani atıyordu, tribünlerle beraber atıyordu. Müthiş bir profesyonellik, oynadı. müthiş bir çalışma ve aşırı Tabii enteresan oyunduğumuz benim benim oynadığım zamanda. O da mesela yemek konusunda inanılmaz şeydir titizli. O da çok dikkat eder yemeye çalışmaya. O da zaten iyi bir e, yaşa kadar oynadı. Şimdi de e, bir kariyer seçecek kendini. Evet. Bizim için bence iyi olacağını düşünüyorum Burak abinin. Hem bize daha yardımcı olacak, hem hoca ona yardımcı olacak. Ee, yani bizim için iyi olacağını düşünüyorum. İnşallah Tabii. E, gelir diye düşünüyorum. Yani Şenol Güneş ve Burak ikisi e, Şenol Hoca'nın Burak'a çok katkısı olur. olur. Burak'ın da iyi bir yardımcı olacağına evet. ben inanıyorum. Umarım olur. İnşallah olur. İnşallah. Cenk idolin kim? Batistuta. Aa Olur. Gabriel Batistuta. Olur biliyor musun? Ben onun golleriyle büyüdüm abi. Yani. E, babam çok seviyordu. Ona hep bana böyle onun videolarını gösterirdi. Uzmanlar Fiorentina. Senin baban da çok iyi Beşiktaş'tır bu arada. Selamlarımızı evet. gönderelim kendisine. <gülüyor> <gülüyor> Söylerim abi. Çok severiz kendisini. Ee, yani hep Batistuta benim aklımda hep Batistuta bir de Brezilyalı Ronaldo ama onu herkes seviyordu. O, zaman çok revaçtaydı. Ee, ben idol olarak her zaman Gabriel Batistuta'yı gördüm abi. Neco senin? Abi ben daha böyle futbola yeni A böyle A takıma çıkma zamanlarımda işte onu diyor. hep Vieira'yı şey yapıyordum hmm, ben. Hep Vieira'yı, Fatik Vieira'yı izlerdim. Hep onu şey yapardım ya o zamanların İdolüm odur. Hocalardan şimdi baktığınız zaman Avrupa'da mesela dünyada futbol çok yakından takip ediyorsunuz siz. Eee Guardiolacı mısınız? Tabii ben Guardiolacıyım. Senin birazcık Ancelotti'ye kaymıyor mu <laughs> aklın? Yani şöyle eski Eski hocam, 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 de, eski hocam de, olduğu için ona çok saygı duyuyorum. Yani bu kadar Şampiyonlar Ligi'ni kazanan, bu kadar Şampiyonlar Ligi finalinde olan bir adam Demek ki doğru yoldadır. Tabii, tabii. Ama modern futbolda gerçekten Guardiola çok iyi işler yapıyor. Şimdi şeyin de hocası iyi Brighton. Evet, hmm, o da neydi unuttum adını şimdi. Brighton hocası evet çok güzel. O, da, o da, da çok çok iyi. iyi takım tabii bu arada. O da çok o, çok, o oraya gitti. O inanılmaz bir oyun oynatıyor. Yani şey maçlarını izledim onların stili olan maçlarında her zaman yani City'ye böyle üstünlük kurabilen nadir takımlardan biri oldu bu sene. Necip son Beşiktaş'ın Sergen Yalçın dönemindeki son şampiyonluğu. O şampiyonluğun hikayesini sana sorsak nasıl anlatırsın bize? Çok böyle son maça kadar stresli, aşırı böyle hepimizin böyle diken abi. üstünde mahvolduğu abi, bir böyle bir şey geçti. dönem. Evet, abi, ve zor. son maç büyük bir rahatlama. Hatay maçı diyorum sana. Değil mi? Yani Hatay maçında. Tabii canım orada. Yani o mi? maçta ya, Hı. öyle bir skorun olması zaten en sonda bizi o, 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 maç şampiyon yaptı zaten. Yani Sergen Bir hocam, de o maça çıkmadan hocanın bir önceki hafta şeyi. Talim. Yani Önceki hafta vallahi göreceğiz. Olmaz bir şeydi. Ne vallahi. yaptınız? Öyle. Onu mesela onu ilk gördüğünüzde yani hocanın böyle bir şey söylediğini bir sorumluluk yükleniyor mu maçtan önce oyuncuya? Lan, hoca da çıktı böyle bir şey söyledi. Yok, işte. yok ya o şey yok ya, sorumluluk yüklenmez tabii abi. Herkes çıkıp tabii ki her, her maç yedi atmak istersin çıkıp. Ya o maç bir ekstra oldu. Ben o maçta sakattım. Hmm. Tribünan izliyorum maçı. Abi oturmaya kalkak <laughs> oturma oturacağız derken bir anda yine kalkıyoruz gol olduğunu mu? Yani inanılmaz bir maçtı. Ben de yani artık e, içeride hataylı futbolcular böyle toplanıp yani bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar de Ne oluyor? Ne ediyor falan. Yani o, o maç bizi dediğim bir e, şampiyonlukta şey var mı Sergen Yalçınanız? Sergen Yalçın'da benim hocam Sergen Hoca'yla da geçmişim eskiye dayanıyor zaten. Paf takımda'yı da beraberdik. Sergen Hoca'yla ile öyle bir anım yok ama e, Sergen Hoca çok iyi bir insan. E, çok iyi bir teknik direktör. Daha da kendini geliştireceğini düşünüyorum. Yani öyle bir anımız yok abi. Ama çok severim Abu Bakar sakatlandı. Yani hani sakatlanıyormuş gibi yaptı. Oynamadı. E, fakat hepimiz diyorduk ki Cenk oynayacak. Cenk geliyor ve Cenk sakatlandı. Evet öyle oldu abi. E, Erzurum'da. Erzurum'da. O maç nasıl bir maç? Ya şöyle bir maç e, Ben o ara mil takıma gittim abi. Milli takımda bu 24 futbolcunun 21'i falan Covid olduğu dönem. Evet tabii. Hepimiz Covid olduk döndük. Daha ben Covid'deyken e, karantinam doldu. Bir tane itmana çıktım. Alanya maçını oynadım. Alanya maçını evde yendik. 3-0 mı 3-1 mi yalan olmasın. Ondan sonra Erzurum'a gittik. Orada hava 0 derece. S S Sağ şu masa gibi yemin ederim. Tabii. Isıtmayı açmamışlar sıtma varken. O çok da eleştirildi zaten sonra. E, ee, Dorukan o ara böyle tam diz ağrısı falan var. Dedi abi ben oynamasam mı dedi Dorukan maçtan önce. Dedim Dorukan bir şey olmaz Allah'ın izniyle çıkarız. 3 puan alırız döneriz. Tamam abi dedi oynayalım dedi. Çünkü o korkuyordu. Ben onu ikna ettim oynamaya. Bana oldu. Tarihi bir sakatlık yaşadım. Ama dediğim gibi vardır her şeyde bir hayır. Ee, daha güçlü döndük. Tabii. O sene de sen, şampiyon olduk. Sen o şampiyonluğu nasıl hatırlıyorsun? Yani senin o şampiyon hikayeleri nasıl? Ya abi ben geldim. Çok büyük bir katkı sağlayamadım belki sahada. Gerçi 3 maçta 4 gol mü ne attım. Attın. Ee, ama saha dışında bence gerçekten takıma Tabii. çok motive ettiğimi, çok işte şampiyonlukları anlattığımı, e, iyi bir takım ruhu, yansıttığımızı düşünüyorum. Ben sağ dışında daha fazla e, büyük bir rol oynadığımı düşünüyorum o sene. Çünkü sakatlandım. Yapacak bir şey yok. Artık herkesi gaza sokma zamanı. Öyle de gitti forvetsiz falan filan. Gittik Göztepe maçına kadar getirdik. Evet. Orada da artık abi, işte abi. E, al bakalım büyüsüyle <gülüyor> <gülüyor> büyüsüyle şampiyon olduk. Ee, o sezon tabii ge, gezalong ekstra. Abi bu yapıyor böyle şeyler. Abi ben anlatmıştım onun bir yerde. Yine anlatayım. İşte bir devre oldu. Dedi, "Ben bir gideyim?" dedi. "Nereye gidiyorsun?" dedim. "Bir gideyim Cenk dedi. "Ben bir odaya." dedi. "İyi tamam git." dedim. Bir geldi. Böyle 47 48. dakika dedi. "Karışma." dedi. "Biz bir gol farkla yeneceğiz maçı." dedi. "İyi tamam." dedim. Sonra Fahd bir attı işte penaltıdan Gezal. Şöyle göz göze geldik. Ben ne dedim sana dedi. O zaman maçtan sonra biraz sohbet ettik falan. Dedi ben onu ayarladım dedi. O Nasıl? Tarz. O da o ayarladı. Böyle işler mi var ya, o Belki de şakasına getirmeye çalışıyor tabii de. Ee, ama tabii Gezal'ın çok ekstra bir sezonuydu o sezon. Ee, tabii Sergen Hoca'nın da büyük katkısı vardı. Evet. Ee, ben de hocayla Necip gibi o sezon değil... Ta Antep'ten hmm. kalan şeyimiz vardı. Antep Spor'da benim hocamdı çünkü. Ee, burada Beşiktaş'ta ikinci kez çalışma nasip oldu. Orada da şampiyonlukla taçlandırdık. Güzel bir sezondu. E, futbolcu olmasaydınız ne olurdunuz diye soruyor insanlar. Futbolcu olmasaydık ne olurduk? Yine futbolun içinde kalırdım herhalde. Ben çok seviyorum futbolu o yüzden... Ya yani antrenör falan yok mesela hep topçu mu olmak istiyorsun? Valla ben öyleyim abi ya. Ben valla yani sabah çıkardım 8'de abi. Evden Bayrampaşa'da o zaman oturuyorduk. Sabah 8'den akşam 10 11'e kadar dışarıda da sadece top oynardım. Başka mahalleli, hiçbir şey vallahi. O zaman mahallelik şey vardı abi Tabii Mahalle abi futbolu şey. mahalle işte kapışmaları. Bizim Almanya'da bile hani aklına gelebilir mi? Biz bile sabahlar akşama kadar sokakta futbol oynardık. Şimdi çok yok evet. Şimdi burada, çok yok. burada çok yok. Nadir. Şimdi son şimdi biraz da teknoloji ilerledi ya abi şimdi. Herkes şey Yiyenlerim oynadı. de aynı Püfe iPad abi. IPad, ama şimdi belki e, yeteneği var ama onu bulamıyorsun, bilemiyorsun ya da. Yani bizim zamanımızda e, gösterebiliyordun. Bizim zamanımızda kum vardı, okul bahçeleri, e, camide bile top oynadığımız olur. Yani her yerde top oynuyorduk. Yani gösterebiliyordum bir şeylerini. Geliyorlardı sen altyapıdan izleme izlenenler vardı sürekli Beni bir iki sene izledi Beşiktaş. Öyle aldı. Yani daha farklı ortamdı. Şimdi çok daha değişti. Çocuklarınız futbolcu olsun ister misiniz olanlar? Ben çok isterim. Öyle hmm. mi? Ben çok isterim. Ee... Genelde bak mesela bizim arkadaşlar, benim profesyonel futbolcu olan senin gibi kardeşlerim hep şey derler. Yani çok meşakkatli bir iştir, çok yorucu bir iştir. Ne olsun abi seviyorsun? Ee, oğlum futbolcu olsun istemem derler ama ben sen. Ben şöyle. Enteresan. Ben asla onu böyle. Futbolcu olacaksın, olacaksın diye asla şey kararına karışmam. Tenisçi olmak istiyorsam tenis olsun. Mutlaka bir spor yapsın isterim. Ama futbolcu olursa ne, ne mutlu bana? Çünkü benim oğlum ismi de Cenk, yani Arden Cenk. Cenk Tosun. Ama Cenk. Düşünsene abi mesela 15-16 sene sonra arkasında Cenk Tosun olarak belki 23 numara, belki 9 numarayla Beşiktaş formasını terletse, Müthiş. ben çok sevinirim. Hani artık inşallah çok gururlanırım. Ben olsun isterim. Golcü olmasan ne olurdun peki? Başka, onun dışında sevdiğin pozisyon neresi mesela sahada? Yani on numara olurdum. Hmm. Sol açık olurdum. Geri gelmek yok değil mi? Hep orada kalayım diyorsun. Yok yani. abi. Ben Benim abi... mevki iyi abi ya. Sen yani... oğlan topçu olsun ister misin? Çocuğu, e, kızım var abi de. Oğlun olursa topçu Oğlum olursa, olursa ister yani isterim tabii ki ama ona bırakırdım. Bu Kız da futbolcu olabilir tabii. Olabilir, olabilir. tabii Hazarlar tabii. tabii. Yani. Bizim kadın yok, takımı da yok çok tabii başarılılar. ki. Tabii ki tabii ki olabilir çok abi. Ya olarak. onun seçimleri, onun tercihleri. Ben hiçbir şeye karışmam. O, o ne istiyorsa, ne nasıl kendini, e, rahat gös ya da yeteneği neye varsa ona yönlendirmek isterim. Böyle bir saha kenarında Beşiktaş'ta oturup seyredip kendi kızını ya da oğlunu böyle Beşiktaş'ta futbol oynarken. Ya tabii ki. Bu nasıl geliyor sana? Yani çok güzel bir duygu abi. Ke yani keşke olsa ama ya dediğim gibi bu bunu bilemiyorsun kendi yani benim için o ne istiyorsa o olsun. Yani öyle düşünüyorum ben. Şimdi önümüzdeki sezon hazırlıkları ne zaman başlıyor? Kampanya ne zaman başlıyor? Birinde başlıyor. 1 Temmuz'da biz gideceğiz. E bayramın hemen ee, sonrası. 9 Temmuz'da 9 da Avusturya. Galiba şey. 8'inde mi? 9'unda Avusturya. Milli oyuncular da o ara gelecek. Senin başlangıcın ne zaman? Doktorlar ne diyorlar? Abi onu tarif vermek bence yanlış olur. Ee, sakatlandığımda genelde 6-8 hafta. Biraz da kendine arasında, de biraz da biraz bağlı, bağlı. Biraz da bana hani, vücuduna bağlı biraz da. Bazı vücut daha hızlı toparlıyor. Bazı vücut daha geç şey toparlıyor. Cenk sen sakatlıktan sonra mesela o motivasyonu nasıl sağlıyorsun? Diyorum ya hep senin sakatlık sonran daha üstüne koyarak başlama oluyor. E Onu nasıl yapıyorsun mesela daha iyi olacağım daha nasıl bir kendini Ya oturuyor. eve gidiyorsun iki tane melek var evde abi. Onları bir görüyorsun. Her şeyi unutuyorsun. Ee, onlara tutunuyorum. Yani inanç ee, bir de sevdiğimiz bir iş sonuçta. Abi. İnançlı da abi. Hani i̇nançtan ne da. Ne yani şey. şimdi 5 6 kez sakatlandım diye ne mu bırakayım? Ben futbol benim hayatımın en büyük parçası ailemden sonra. O yüzden sevdiğimiz bir iş olduğu için Hani birinci ikinci sakatlığımda evet psikolojik çok sıkıntılar yaşadım abi hani abi. ailemin desteğiyle onları açtım ama artık onda da tecrübeleniyorsun o da benim için önemli bir süreçti kendime vakit ayırdım aileme vakit ayırdım işte okuyorsun kendini geliştiriyorsun sadece futbol değil sadece işte orada iyileşmiyorsun kafanı da iyileştiriyorsun.